Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball 2005'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Takipçi kadrolarını yorumluyorum serisinin 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizin en iyi hesaplarınıza bakacağız. Kolektif güç rekorlu hesaplarınıza bakacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Messi'ci 110 hesabıyla başlıyoruz arkadaşlar. 20 tane hesabımız var. Onuna bugün bakacağım. Onuna da yarın bakacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun ve başlayalım. 3045'e başlıyoruz arkadaşlar. Frank Ribery arkadaşlar gol olduğu yapan bir arkadaşımız hemen çıkarmış. Yüzlük Martin Odegaard'ı bulmuş yeni gelen kartlardan. Yüzlük Declan Rice. Yani arkadaşlar yeni bir kadro bu sene yan hesabına başlamış herhalde. Yan hesabına kasmaya başlamış. Çünkü arkadaşlar eski bir futbolcu yok. Hepsi yeni gelen futbolcular. İnşallah kardeşim yüksek seviyeler çıkarsın. Azerbaycanlı kardeşimiz. Azerbaycan'ı izleyen kardeşlerimize de selamlar olsun. İnşallah iyisinizdir. Baktığımda arkadaşlar kadrosunda güzel isimler var. Santrafor Mbappe'si var. Bu Mbappe'nin santrafor özellikleri çok iyi. Kalede Kasper Schmeichel var. Schmeichel'ın top tutmaları gayet iyi. Kadrosu arkadaşlar yeni açılan bir hesap olduğu için 10 üzerinden 9'luk, daha da iyi olması için arkadaşlar klasman oynaması gerekiyor. Klasman arkadaşlar şuraya armalar kazanırsan mükemmel bir hesap olur kardeşim. Vurduğun gol olsun diyelim. Çireroni'ye geçtik arkadaşlar. Oliver Kahn fotoğraf var. İnşallah Oliver Kahn'ı bulmuşsundur. Çok merak ediyorum. Acaba Oliver Kahn var mı? Ve arkadaşlar gerçekten Oliver Kahn varmış. 99'luk eski arkadaşlar Legend'lardan bir tanesi. Yüzlük Ribery, 102'lik Harry Kane'i bulmuş. Gayet iyi. 3141 de kolektif güç gayet güzel. 103 Baresi, 101 Costa Curta, yüzlük Camavinga, o da gayet güzel arkadaşlar. Sol bek Camavinga'larından gayet iyi. Yedeklerinde de yüzlük isimlerim var. Gayet iyi kardeşim. Senin artık epikler bulman lazım. Epiklere tek atmaya çalış. 100 futbol parasını arkadaşım dene. Sonuçta kadro gücünü arttırmaya çalış. Epik farklı oluyor çünkü normal oyuncudan. Bence sen ne kadar futbol parası varsa biriktir, paket al ya da epiklerden açmaya çalış. Çünkü kadron artık arkadaşım tamamlanmış gibi bir şey. Epiklere ihtiyacın var sadece. Arfiyet iPhone Spor. Bu arada arkadaşlar kaç verdim söylersen de 10 üzerinden 8.5 veriyorum önce kardeşimize. Baktığımda oy 3172 işte kolektif güç rekorlu hesaplar dediğimizde bunlar arkadaşlar. 101 Seaman, 101 Costa Curta, 103'lük kimdi bu? Yakan Navarro, 103 Baresi, 100'lük Van Dijk, 102'lik Cafu. Arkadaşlar bir sürü hesabı var. 103 Bellingham, 102 Edgar Davids. Harika kartlar arkadaşlar. Full epic kadrosu. Bakalım yedeklerde de epikleri var. Bombacısı var. Frank Ribery'si var. 10 üzerinden 10'luk bir kadro. Baktığında defans hattı çok yoğun bir şekilde dizmişsin. 3. klasmana da 4. klasmanda çıkabilecek bir kadro. 10 üzerinden 9.5 veriyorum kardeşim. Forvetlerinin bir tık daha iyi olabilir. Yani o kadroya göre haberin olsun. Ve ikinci klasman. İkinci klasman dedim mi arkadaşlar sular durur. İkinci klasman tam bir arkadaşlar dert yeridir. Ve 103 arkadaşlar yeni gelen Hoeneß'i bulmuşsun. Hayırlı olsun kardeşim. İnşallah nice goller atarsın. 3159 100'lük Ronaldinho'su var. 102'lik Beckenbauer'ı çıkarmış. Yani eski oyunculardan bir tanesi.
Baktığımda 101 Drogba'sı var. Bayağı eski. 99'luk Zakarya'sı var. Gayet iyi bir kadrom var arkadaşım. Baktığında defans hattın güzel. Forvet hattın da güzel. Ofansif hattın da güzel. İkinci klasmandan biraz daha oynayıştan riskler almazsan, daha stabil oynarsan, pasa önem verirsen sen birinci klasmana çıkarsın kardeşim. Baktığımda Erhan On kardeşimize bakalım. Bu arada çok kardeşim diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Sizi sevdiğimden, yoksa yanlış anlamayın. 106 Messi var. Şu 106 Messi'yi görünce arkadaşlar zaten dayanamıyorsun. Direkt 10'da 10 veresin geliyor. Full epic bir kadrosu var. Baktığımda gerçekten hep full epic yani. Bir şey diyemeyeceğim bu kadroya. Guti de var 102'lik. Bayağı iyi ya. Yani yedek hattı da mükemmel. 102'lik Muhammed Salah'ın Potvi kartı var. 10 üzerinden 10'luk kadro kardeşim. Helal olsun. İnşallah vurduğun gol olur. Son Diyarbakır hesabımıza bakalım. Bu 3. klasmandaymış. Gayet güzel. Oy, eski kartlar. 101 David Villa, 101 Neymar, 103 eski Messi. Arkadaşlar gayet güzel. Çok nostalji bir kadro lan. Vay be. 99 Trent Alexander. Ben bunun var ya, çok eskiydi arkadaşlar bu Alexander Arnold ya. Şu Neymar da bayağı eski. Şu David Villa da aşırı eski yani. Şu 101 bakın kim lan bu? Nedved'in eski kartı var. 103'lük Showtime'ı var. Haaland'ın. Bayağı iyi bir kadro gerçekten kardeşim. Vurduğun gol olsun. 10 üzerinden 11. O da var oynayışın için. Enser Aksur. Bu arada çok Enser adında da arkadaşımız var. Beni takip eden. Hepsine selam olsun. Tüm Ensar kardeşlerimize, tüm arkadaşlarımıza. Baktığımda 102'lik Cafu'yu sağ kanat oynatıyorsun. Yani biraz yanlış seçim gibi olmuş. Defans hattı çok boş kalır. Benim gözüme çarpan burada defans hattına biraz daha önem vermen lazım. Bakayım defansın yok mu acaba, o yüzden mi diye bakayım. Sol bekim var. Stoperin de var. Bence dörtlü defansa ya da üçlü defansa geç. Onlarca mükemmel bir kadro. 10 üzerinden 8.5 veriyorum. O da defans tercihinden dolayı. Bir de Cafu'yu da defansı çekersen daha iyi olur. Yani sonuçta Cafu dediğin adam sağ kanat pek oynamaz gibi. Oy! Oha, ben inanamıyorum lan. Bu 3 armayı da aynı anda alan var mı? Bunu 3 armayı da nasıl aynı anda aldın lan? Yani böyle üçünü de aynı anda koyabiliyor muyduk? İlk defa görüyorum arkadaşlar. Ben zannediyorum ki mesela birinci klasman çıkınca sadece birinci klasman arması var zannediyordum. Bu kardeşimiz 1, 2, 3. Yani birinci de, ikinci de, üçüncü de gerçekten mükemmel. Ben onun üzerinden 10 vermeyeyim de ne vereyim şimdi bu kadroya? 3157. Bakın kadrosu da full epic değil ha. Yani adamın kadrosu gerçekten böyle 99'luk Kobeli var bu kadroda. Bu kadroyla adam birinci klasmana çıkmış. Gerçekten helal olsun kardeşim. Yani yüzlük. Ooo. Thiago Alcantara'nın yüzlük kartı var. Ben bu kartı ilk defa görüyorum lan. Çok iyi. Bayağı eski kartları var. Mesela gördüğünüz gibi Evario'su var. Arkadaşlar gerçekten oynayış olarak %100'dür bu adam. Yani bu kadroyla bile bu adam birinci klasmana çıkıyorsa arkadaşlar gerçekten eli öpülesi bir adam. 10 üzerinden 100 veriyorum. Ve şu ana kadar gördüğüm en iyi hesaplardan bir tanesi diyorum. As bayrakları kardeşimiz birinci şu an. Benim için number one yani. Foot MT Yasin'e bakalım. Baktığımızda arma tercih etmemiş kardeşimiz 3126.
101 sağ açık Saka, 101 sol açık Mbappe gayet güzel. Defans hattı gayet güzel. Ter Stegen'in bu kartı gayet iyi. Yani kullanılabilir kartlar, kötü değil. Baktığımda şöyle hemen yedeklere bakalım. Yedeklerde 100'ün altına düşmemişsin kardeşim. Gayet güzel. Sadece orta sahaya bir böyle bir tane daha hamle gelebilir. Orta sahaya adam bulmaya çalış. Pires'i sol açık oynatabilirsin. Pires Mbappe'den daha iyi oynar orada. Ben sana bilgi vereyim. Ama 10 üzerinden 9'luk bir kadro. Gerçekten senin kadro da çok iyi. Beni zaten izleyen arkadaşlarımız çoğu kadrosu mükemmel. Ve son hesabımıza bugün arkadaşlar. Bugünün son hesabı. Yarın diğer 10 arkadaşımıza bakacağız. Hepsine bakmak istemiyorum. Çünkü dikkatli bakmak istiyorum arkadaşlar. İyi yorumlamak istiyorum hesaplarınızı. O yüzden iki videoda yapıyorum. Haberiniz olsun. Son arkadaşımız. Bakalım Asol ismi M763K. Bakalım hesabına. Beşiktaş kadrosu yapmış kardeşimiz. Beşiktaş kadrosu yapmış. 91'lik. Oo şeye 91'e çıkıyor. Keşke ana kadrosu yapsam. Şimdi ben nasıl yorumlayacağım bunu ben de anlamadım ama yedeklerine baktığımda yedekleri gayet iyi. Epikleri var. 101'lik şu epik gayet iyi. İsmini hatırlamıyorum ama bayağı iyiydi o epik. Yüzlük öyle adamları var. 101'lik adamları var. 95'li sağ açık Rashica'sı var. Beşiktaş kadrosu olarak güzel kadro kardeşim. İnşallah <laughs> Beşiktaş şampiyon demeyeceğim, Fenerliyim. İnşallah bu sene Beşiktaş da iyi yerlere gelir diyelim. Baktığımızda arkadaşlar 10 arkadaşımıza baktık. Bugünün number one'ını da seçelim. As bayraklar arkadaşlar bugünün number one'ı. Bugün arkadaşlar onunla bitirmek istiyorum videoyu. Kardeşimize de yorum atarsa sevinirim. Harika bir hesabı vardı. Diğer arkadaşlarımızın da mükemmel hesapları vardı. Hesaplarınızı geliştirmeye devam edin arkadaşlar.